Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu videomuzda Hazreti Peygamber'in evlilikleri üzerinde durarak çok önemli bir aşmaza, aşılabilecek bir yol, çıkmaza bir kapı, zihinsel bir soruya, probleme cevap bulmaya çalışacağız. Bu büyük açmaz, çıkmaz soru, problem şudur. Gerçekten Hazreti Peygamber ve sahabi efendilerimiz çok evlilik mi yapmışlardır? Eğer Hazreti Peygamber'in sünneti ümmete örneklik ise çok kadınla evlilik her zaman diliminde sünnet olmaz mı? Nisa suresi yüz yirmi dokuzuncu ayet çok evliliği ümmete yasakladığı halde Hazreti Peygamber'e çok evlilik serbest midir? Peygamber ümmetine, kendisine uyanlara rol model, üsve-i hasene en güzel örnek olduğu Ahzab suresi yirmi birinci ayette ifade edildiğine göre ümmete yasaklanmış olan çok evlilik, ümmetin örnek alacağı peygambere serbest olur sorularının olur mu sorularının cevaplarını sizlerle birlikte bulmaya çalışacağız. Öncelikle bu konunun açıklanması süreci beni de çok zorlayan, şakaklarımı zonklatan, beynimin sigortalarını ısıtan, kalbimi darlayan araştırmalarım süresince Leyla gibi dolaştığım zor bir süreç olduğunu itiraf etmiş olayım. Çünkü çocukluğumdan beri dinlediğim bütün hocalar, öğretmenler, şeyhler, profesörler ve okuduğum bütün ilgili kitaplar Peygamberin çok evliliğini anlatırken bu konulara hiç girmiyorlar. Peygamberimizin evlilik ile evlilikleriyle ilgili hikmetleri, sebepleri uzun uzun anlatıyorlardı. Sonuçta ise şehvet duygusu kadın düşkünlüğü için çok evlilik yapmadı. İslam'ı yaymak, barışı sağlamak, savaşı ve savaşa dönüşebilecek krizleri aşmak, güç destek toplamak, maliye gücü güçlendirmek, cariyelere özgürlük yolunu açmak ve ümmete dinlerini o kadın annelerimizle daha güzel anlatmak, açıklamak ve benzeri hikmetlerle, sebeplerle çok eşli olduğu anlatılıyordu. Ancak bu anlatımlar soruların cevabı değildi. Şimdiye kadar ümmete yasak olan bir konunun peygambere nasıl serbest olduğunun cevabını kalbi itminanımı sağlayacak, beynimin zonklamasını durduracak bir cevabı bu büyüklerimin eserlerinde okumamış, kendilerinden dinlememiştim.
Sevgili seyirciler, böylesine benim de cahilliğimin ortaya çıktığı bir konuyu sizinle bir video süresinde paylaşmak elbette zor olacaktır. Onun için dikkatinize sunacağım önemli üç yol haritamdan sonra gelişme sonuç bölümünde vereceğim bilgiler, Kur'an'dan sunacağım delillerle sorularımızın cevaplarına ulaşacağımızı umuyorum. Bu yol haritam dediğim ve sizlerin dikkatinize sunmak istediğim konulardan birincisi, Hazreti Peygamber'in ve sahabi efendilerimizin İslam'dan önceki eylemlerinden sorumlu olmamaları gerçeğini unutmamamızdır. İkincisi, Mekke'de nazil olmaya, inmeye başlayan yeni din İslam yirmi iki küsür yıl, yirmi üç yılda tamamlanmış olduğunun ne anlama geldiğinin bilinmesi. Üçüncüsü ise Allah'ın dini İslam'ı Kur'an bütünlüğü metoduyla ele, al- ele almak ve öğrenmektir. Şimdi konumuza açıklık getireceğine inandığım bu üç meseleyi örneklendirerek yolumuzu aydınlatalım. Birinci önemli konu Abdullah bin Muhammed, yani Peygamberimizin evlenmeden önceki durumu ismiyle hitap ediyorum. Çünkü evlenmeden önceki hayatını ifade edeceğim. Ve bütün ashabın Mekke toplumu içinde yaşadığı ve o toplumun birçok gelenek, görenekleriyle hayatlarını devam ettirdikleri gerçeğidir. Onun için Peygamberimiz daha on sekiz yaşında Ficar Savaşları denen Kinane ve Havazin kabileleri arasında on yıllarca devam eden savaşlara amcalarıyla birlikte katılmış, ok toplamış, ok atmış, karşı ordu askerlerinin yaralanmasına sebep olmuştur. yirmi yaşındayken başta Suheyli ve birçok siyer tarihçilerinin tespit ettiği gibi Hilful Fudul denen faziletli kişilerin Abdullah bin Cüdane'nin evinde yemin ederek oluşturduğu o heyetin içinde bulunmuştur. Ayrıca çocukluğunda Abdülmuttalib'in evinde, gençliğinde Ebu Talib'in evinde sofraya gelen yemeklerden özellikle putların ismine kesilen adak etlerinden, kurbanlarının etlerinden yemiştir. Gelenek olarak o zamanın giysilerini giymiş, ashabından ise birçoğu başta putlara tapan, içki, kumar, zina, çapulculuk, kan davası olmak üzere her türlü kötülüğü yapmışlardır. Ama bunlar henüz haram olmayan, haklarında herhangi bir haramlık söz konusu olmayan elbette işlerdendi.
Bu hususlara bağlı olarak ikinci konu, Allah'ın dini olan İslamiyet yirmi üç yıla yakın bir zamanda tamamlandığına göre, örnek olarak Abdullah oğlu Muhammed'in amcalarının veya çevresinin sofralarında Allah'tan başkası adına et yemeye ne zamana kadar devam etmiştir? İçki içen, kumar oynayan, zina eden sahabeler ne zamana kadar bu eylemlerine devam etmişlerdir? Kur'an bir günde toplu olarak inmediğine göre, İnsanlar iman etseler bile o gün her şeyi bilemeyeceklerine, öğrenemeyeceklerine göre hatta peygamberliğin on beşinci yılı civarında Mekke'de veya Medine'de Müslüman olanların bile yasaklanmadığı, haram kılınmadığı eylemlerine devam edenler için elbette hiçbir sorumluluk yükleyemeyiz. İçki yasağı gelmeden önce içki içine, içki içene niye içiyorsun diyemeyiz. Öyleyse altı yüz on yılında inmeye başlayan vahyin bir günde insanlar dinin bütün emir ve yasaklarını yirmi üç yılda tamamlanan bütün İslam'ı biliyorlardı muamelesi yapmamak, böyle düşünmemek gerektiğini bilmemiz konuları anlamamız için çok önemlidir. Sonuç algımızı şöyle oluşturalım. Herhangi bir eylemin vahiy ile ayetle yasak olduğu bildirilinceye kadar o eylemi yapmış olmak, o eylemin İslami olduğunu asla göstermez. Verdiğimiz örneklemelerde olduğu gibi bu anlatımın üçüncü ilişkisini ise yasaklanan veya ele alınan bir konuyu Kur'an'ın bütünlüğü içinde ele alarak doğruya ulaşmak metodunu uygulamaktır. Puzzle'ın bir parçası ile hüküm vermek nasıl bizi yanıltırsa bir ayetin veya ayet grubunun öncesi veya sonrasıyla olan bağlantısını, ki biz buna ayetlerin siyak ve sibakı ilişkisi diyoruz. Ayrıca bir ayetin veya ayet grubunun bağlantılı olduğu diğer ayetler ve ayet gruplarıyla anlam bütünlüğünü sağlamak, ayetlerin iniş konjonktürünü, sosyal hayatı inşa etme şeklini bilmek ve neticede Kur'an'ın sosyal hayat için amaçladığı esas ana fikri yakalamak elbette çok önemlidir. Sevgili seyirciler, şimdi bu bilgiler ışığında konumuza devam edelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ezvacı tahirat, ümmehatul müminin, müminlerin anneleri olan eşleriyle evlilik yıllarına sadece konumuz bağlamında birlikte bakalım. Ahzab suresi altıncı ayetin ilgili bölümünde Rabbimiz Peygamberimizin eşlerinin müminlerin annesi olduğunu bildirmektedir. Onun için ilk annemiz olan Velid kızı Hazreti Hatice annemizden başlayalım.
Hazreti Hatice annemiz ile Efendimiz evliliklerini peygamberlikten önce Abdullah oğlu Muhammed yirmi beş yaşlarındayken gerçekleştirmişlerdir. Hazreti Hatice'nin evlendiği zaman ki yaşına ait çok değişik rivayetler vardır. Bunlar kırk yedi yaşında, kırk sekiz, kırk beş, kırk, otuzlu yaşlar ve yirmi sekiz yirmi yedi yaşlarında olduğu ile ilgilidir. Arap örfünde kırk ve yetmiş rakamları yuvarlama rakamlar olduğundan kırk yaşındaydı rivayetinin doğru olarak almak realist olmayan bir yaklaşımdır. Bu değişik rivayetlerin ortalaması otuzlu yaşlardaydı, daha doğru bir kabuldür. Efendimizin ikinci evliliği Sema kızı Sevde iledir. Sevde annemiz elli yaşındayken ve beş yetimi ile birlikte hicrete yakın yıllarda evlenmiştir. Hazreti Ayşe ile evleneceği zamana kadar Sevde annemiz ile tek eşli olarak yaşayan Efendimiz, Hazreti Ebubekir'in kızı Hazreti Ayşe annemiz ile hicretin ikinci yılı Şevval ayında miladi altı yüz yirmi dört yılında evlenmiştir. Efendimizin diğer bir evliliği Hazreti Ömer'in kızı Hafsa annemizle hicretin üçüncü miladi altı yüz yirmi beş yılında gerçekleştirmiştir. Diğer bir evlilik Huzeyme kızı Zeynep annemizle olan evliliği ise Hicri üçüncü yıl Ramazanında miladi altı yüz yirmi beş yılında gerçekleşmiştir. Efendimizin diğer bir evliliği ise sevgili seyirciler Hicri dördüncü yılda miladi altı yüz yirmi altı yılında Ümmü Seleme annemizle gerçekleşmiştir. Efendimizin diğer bir evliliği Ahzab suresi otuz yedinci ayette açıklandığı gibi evlatlığı olan Zeyd'den boşanan Zeynep binti Cahş ile evlilikleri ise Hicri beşinci yılın Zilhicce ayında miladi altı yüz yirmi yedi yılında gerçekleşmiştir. Beni Mustalik kabilesi esirleri arasında olan Haris kızı Cüveyriye annemiz ile Allah Resulü'nün evliliği mehrini verip nikahtan ve özgürlüğüne kavuşturduktan sonra Hicri beş miladi altı yüz yirmi yedi yılında gerçekleşmiştir. Yine Beni Nadir kabilesinin reisi olan Huyey kızı Safiye Hicri altıncı yılın sonlarında miladi altı yüz yirmi sekiz yılında Allah Resulü ile evlenerek müminlerin annesi olmuştur. Allah elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin son evliliği Haris kızı Meymune annemizle kaza umresinde nikahları yapılmış olmasına rağmen üç gün içinde Mekke'yi terk etme zorunluluğu sebebiyle ancak Hicri yedi ve miladi altı yüz yirmi dokuz yılında gerçekleşebilmiştir.
Sevgili seyirciler, ayrıca rivayetlerde Beni Kureyza kabilesinden Reyhane veya Bizans'ın İskenderiye valisi olan Mısır mukavkısı Cüreyç bin Mina'nın hediyesi olarak peygamberimize gönderilen Maria isimli cariyelerden bahsedilmekte ise de haklarında kesin bilgiye sahip olunmaması, Reyhane'ye veya Maria'ya isimli cariyelerin de mehirleri verilerek Efendimizle evlenerek özgürlüklerine kavuştukları, müminlerin anneleri oldukları rivayetlerde vardır. Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin eşleriyle ilgili bu kadar bilgi verdikten sonra bu bilgiyi daha ver, bir bilgiyi daha vermeden geçmeyelim. Peygamberimizin ilk gençlik çağında Ebu Talib'in evinde yaşarken kızı Ümmü Hani, diğer bir ismiyle Fahite ile evlenmek istediği, bu isteğini amcası Ebu Talib'e ilettiğini, ancak amcası Ebu Talib'in öksüz ve yetim olan yeğeniyle kızının denk olmadığını söyleyip kızını berdel olarak kullanacağını belirterek bu evliliği reddettiğini rivayetler bize ulaştırmaktadır. Biliyorsunuz şu anda bile bu cahiliye geleneği olan berdel, yani siz bizim kızımızı, biz sizin kızınızı değişik değiştirelim anlayışı Anadolu'nun belli yörelerinde ve çok değişik İslam coğrafyalarında hala babalarının şehve arzuları, mal ve mülk nişanesi elde etmek için kullanılmaktadır. Şimdi konumuzun sonuç bölümüne geçmiş olalım. Dikkat edersek, Efendimizin bütün evliliklerinin ne zaman yapıldığının tarihlerini, bize lazım olan konumuzla ilgili tarafını bu tarihler olduğu için hem hicri hem de miladi olarak verdim. Allah Resulü'nün son evliliğinin de Meymune annemizle altı yüz yirmi dokuz yılında gerçekleştiğini ifade ettim. Şimdi kilidi çözen anahtar altı yüz yirmi dokuz yılını lütfen unutmayalım. Bundan bir önceki çok evlilik Kur'an'a ve İslamiye, İslamiyet'e aykırıdır isimli videomuzda Nisa suresi üçüncü ayetin yetim kızların ve annelerinin mallarına el koymak için evlenilemeyeceğini, eğer adaletten eşit davranmaktan korkarsanız, çünkü adil olmak evlilik için önemli öncelik bir ölçü olduğunu, Rabbimizin üçüncü ayetinin sonunda ise sizin için adaletli olmak için mevcut olan mehrini verip nikahladığınız eşinizle yetinmeniz daha uygun olacağının bildirildiğini, cariyelerle ancak onların mehirlerini vererek, nikahlayarak özgürlüklerine kavuşturup özgür eşler olarak hayatlarına devam etmelerinin tavsiye edildiğini, ikişer, üçer, dörder rakamlarının ise örneklerle çoklu, çokluk ifade etmek ve kinaye olarak kullanıldığının belirtildiğini, üçüncü ayetin bir kesinlik ifade etmediğini, bir inşa, hazırlık, zihinleri, düşünceleri hazırlama ayeti olduğunu ve kesin kararın, yasağın ise Hicri yedinci yılda inen, içinde Nisa suresi yüz yirmi dokuzuncu ayetin de bulunduğu ayet grubunda olduğunu, Nisa suresinin yüz yirmi dokuzuncu ayetinde Rabbimizin siz ey erkek eşler ne kadar arzu etseniz de asla eşleriniz arasında adaleti gerçekleştiremeyeceksiniz buyurulduğunu, üçüncü ayetin anlamıyla miladi altı yüz yirmi dokuz yılında inzal olan, indirilen Nisa yüz yirmi dokuzuncu ayetin anlam bütünlüğünün sağlandığını, neticenin ise ayetlerin birbirini tefsir ettiği, açıkladığı, tamamladığı Kur'an metoduyla miladi altı yüz yirmi dokuz yılında çok eşliliğin yolu tamamen kapatılmış olduğunu beraberce ortaya koymuştuk. Öyleyse ashabın altı yüz yirmi dokuz yılına kadar yapmış oldukları evlilikler Arap örfü çerçevesinde yapılmış, İslam'ın kesin emri gelmediği için meşru evlilikler sayılmıştır ve sayılmalıdır. Sevgili seyirciler, işte Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin evlilikleri için gözden kaçan ve birçok alimin, hocanın Kur'an bütünlüğünü kaçırdıkları konu tam da meselenin burasıdır. Efendimiz'e Ahzab ellinci ayette şehevi arzu peşinde olmayan, sadece müminlerin anneleri olmak için toplum içinde peygamberle evli olmaya, olma ayrıcalığına sahip olma arzuları olan onlarca kadın vardı. Ancak birçok Müslüman baba ve başka babalar dünya ve ahiret beklentileri için kızlarını peygamberimizle evlendirmek istiyorlardı. Bunların Ahzab suresi ellinci ayette kimler olduğu sayılmaktadır ve özel izin verilmişti. Ve bu ayette bunlar tek tek sayılmaktadır. Allah'ın elçisine özel olarak verilen izin özel bir ayetle kaldırılması gerekiyordu. İşte bu yasak içlerinde Ahzab suresi elli ikinci ayetin de bulunduğu ayet grubunun indiği, inzal olduğu Hicri yedi, miladi altı yüz yirmi dokuz yılıdır. Yani bütün Müslümanlara Nisa suresi yüz yirmi dokuzuncu ayetin aynı zaman diliminde peygamberimize inen, çok eşliliği yasaklayan, kendisine yeni evlilik yolunu kapatan Ahzab suresi elli ikinci ayet miladi altı yüz yirmi dokuz yılında inmiş, peygambere farklı bir durum, ayrıcalık ortaya konmamıştır.
Şimdi beraberce Rabbimizin Efendimiz'e özel emrini birlikte dinleyelim. Hitap peygambere: bundan sonra sana hiçbir kadın helal değildir. Güzellikleri seni hayran bıraksa dahi, şu anda evli oldukların hariç, o eşlerinin hiçbirini değiştiremezsin. Hem zaten Allah her şeyi gözetleyendir. Sonuç olarak sevgili seyirciler, Rabbimiz Nisa suresi yüz yirmi dokuzuncu ayetin miladi altı yüz yirmi dokuz yılında çok evliliğin yolunu bütün mümin kullarına kapattığı gibi elçisi, Resulü, Nebisi, son peygamber olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de yine altı yüz yirmi dokuz yılında Ahzab suresi elli ikinci ayeti ile çok eşliliğin yolunu kapatmıştır. Arap örfü olan çok evlilik yolu mümin, Müslüman olan herkese kapalıdır. Ancak şehevi arzularının kulu olanlara, aklını ve kalbini uçkuruna bağlayanlara, her meseleye şehvet gözlüğüyle bakıp kadının kadını Allah'ın kulu olarak görmeyen, Tevrat'ın ve İncil'in bozanların gördüğü gibi kadını şeytan, günahkar, pis, erkeklerin cennete girmesi önündeki engel, zevk ve sefa yapılan, yapılmak için erkeğe gönderilen olarak görenlere diyecek sözümüz sadece şudur. Sizlerin makamları, rütbeleri, zenginlikleri, asillikleri nerede olursa olsun, kim olursanız olun, sizlere bunların hiçbir hükmünün olmadığı Mahkeme-i Kübra'da hesaplarınızın çok zor olacağını hatırlatıyoruz. Bir hatırlatmayı da her coğrafyada yaşayan kız babalarına yaparak videomuzun sonuna gelmiş olalım. Berdel denen kız evlatlarınızın gönlü rızası olmadan kendi çıkarlarınız için değişimle evlendirmek bir Arap cahiliyesi örfüdür. Ayrıca küçük yaştaki kızlarınızı reşit olmadan baba zoruyla evlendirmek cahiliye Arap örfüdür. Cahiliye Arap örfünde kızların bir fikri yoktu. Evlilik kararını sadece baba verirdi. Ailenin diğer fertleri karışamazlardı. Lütfen Mücadele Suresinin ayetleri aklınıza, kalbinize insin. Lütfen yeniden Müslüman olun, yeniden mümin olun. Kız çocuklarını lütfen gözünüzün nuru gibi onları sevin ve onların yanında olun. Sevgili seyirciler, eğer videolarımızı beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videolarımızı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.
Benim görevim çalışıp çabalayıp bu bilgileri size ulaştırmak. Sizin göreviniz ise başkalarına ulaştırarak doğrunun, doğru bilgilerin herkese ulaşması için harekete geçmektir. Dilerim ve temenni ederim Rabbim bizleri kendi dininin bilgileriyle inşa ederek rızasını kazanan kullarından eylesin. Dilerim ve temenni ederim bizleri cennetinde kan bağı olan ailemiz, inanç bağımız olan Efendimiz ve annelerimizle beraber kılsın. Dilerim ve temenni ederim kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.